Merhaba arkadaşlar, ben Samet Erden. Bu videomuzda logaritma konusundan bahsedeceğiz. İlk olarak logaritmanın matematiksel olarak ne anlama geldiğini inceleyelim. Logaritmik fonksiyonlar üstel fonksiyonların tam tersidir. Yani bana y eşittir a üzeri x şeklinde verilen fonksiyonların ben x eşittir logaritma a tabanında y olarak ifade edebiliyorum. Normalde baktığınız zaman ben fonksiyonları ne olarak ifade ederim? Y eşittir fx olarak ifade ederim. Bunun tersi demek ne demektir arkadaşlar? X ve y'nin birbiriyle yer değiştirmesi. Yani ben bunu normalde f üzeri eksi bir y olarak yazıyorum. Burada f üzeri eksi bir yerine logaritma yazdığım zaman aslında üstel fonksiyonun direkt tersini almış oluyorum. Ama bunu tabii ki biraz daha anlaşılır hale getirelim. Örnek veriyorum, ikinin üçüncü kuvvetinin sekiz olduğundan bahsediyorsam bunun tersinde de logaritma iki tabanında sekizin üç olduğunu söyleyebilirim. Dikkat ederseniz ikinin üçüncü kuvveti sekiz ise logaritmik fonksiyonda da sekiz ikinin kaçıncı kuvvetidir diye soruyorsanız bunun da cevabı üçtür. Veyahut da bir bölü üçün dördüncü kuvveti nedir arkadaşlar? Normalde bir bölü seksen bir. Logaritma bir bölü üç tabanında bir bölü seksen bir diye sorduğunuz zaman bunun cevabı da dört oluyor. O zaman herhangi bir logaritma ifadesiyle direkt karşılaştınız. Logaritma üç tabanında yirmi yedi dediğiniz zaman üstel fonksiyonun tam tersi soruyu soruyorsunuz. yirmi yedi üçün kaçıncı kuvvetidir? Bu da üç. Direktmen logaritma beş tabanında yirmi beş ile karşılaştım. yirmi beş beşin kaçıncı kuvvetidir diye soruyorsunuz. Bunun cevabı da direktmen iki olmuş oluyor. Yani üstel fonksiyonun tam tersi bir fonksiyondan bahsetmiş oluyorum. Baktığınız zaman burada da bunu açıkladık. Fx eşittir a üzeri x şeklinde verilen ifade, yani sabit sayının üstünde değişken varsa ben buna üstel fonksiyon diyorum. Bu fonksiyonun tersine de logaritmik fonksiyon deniyor. Sormam gereken soru ise şu: x dediğim ifade a'nın kaçıncı kuvveti? Burada da bunu formülleştirilmiş bir şekilde bahsediyorum. Y eşittir logaritma a tabanında x ise x eşittir a üzeri y'dir. Dikkat ederseniz iki tane benzer ifadede birbirine döndürmek isterseniz taban her zaman tabanda kalıyor. Sabit taban tabanda kalıyor. Sonuç ve üst de yer değiştiriyor. Yani y ve x de yer değiştiriyor. Bunu nasıl yazmak isterseniz bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Mesela iki üzeri dört on altı ise iki tabanında on altı da dörttür. Görmüş olduğunuz gibi sonuç ve üs yer değiştirir logaritmik fonksiyonda veya direktmen on altı dediğimiz ifade ikinin kaçıncı kuvvetidir sorusunda cevabı bulabiliyorsunuz. sekiz dediğim ifade ikinin kaçıncı kuvvetidir? Üçüncü kuvveti. Bu da ne anlama geliyor? Taban tabanda kaldı. Sonuç üste geldi. O da eşittir. Zaten sekiz olduğunu görebiliyorsunuz.
üç bölü dördün eksi ikinci kuvveti ne demektir? Eksi ikinci kuvvet bunu ters çevir demekti. dört bölü üçün karesinden on altı bölü dokuz. O zaman ben üç bölü dört tabanında on altı bölü dokuz, on altı bölü dokuz bu ifadenin kaçıncı kuvvetidir? Eksi üçüncü kuvvetidir diye biliyorum. Diğer örnekleri de incelediğimizde bir bölü ikide dört denildiği zaman benim sormam gereken soru nedir? dört, bir bölü ikinin kaçıncı kuvveti? Eksi ikinci kuvveti. Hakikaten bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti, bunun tersinin karesi, bu da dört olarak bulunabilir. bir bölü üçün dördüncü kuvveti bir bölü seksen bir. O zaman bir bölü üç tabanında bir bölü seksen bir eşittir dört. Yani logaritmada sormam gereken soru, bunu defalarca söyledik. Burada görmüş olduğunuz bir bölü seksen bir, bir bölü üçün kaçıncı kuvveti? Eğer birbirine direkt benzetmek istediğiniz zaman da a üzeri x'i ben logaritmik cinsten yazmak istiyorum hocam dediğinizde de taban tabanda kalıyor. Yani logaritma a tabanda kalıyor. Sonuç içeri geliyor. Böylece x'i de dışarı yazmış oluyorsunuz. Birbirine de benzetmiş olursunuz. Bu şekilde logaritmanın ifadesel olarak nasıl yazılacağını görmüş olduk. Logaritmanın özellikleri gayet basit ve anlaşılır olduğu için ben bunun özelliklerini örneklendirme yapmadan arka arkaya yazdım. Daha sonra hepsiyle alakalı ayrıyeten zaten soru çözeceğiz. İlk olarak logaritmanın içindeki iki tane ifadenin çarpımı bunların ayrı ayrı toplanmasıdır. Zaten üstel fonksiyonların tam tersi olacağından dolayı iki üzeri x çarpı iki üzeri y ifadesini siz normalde ne yaparsınız? Direktmen içeride toplama şeklinde yazarsınız. O zaman bu sefer dışarıda toplama şeklinde yazıyorum. Veyahut da iki üzeri x bölü iki üzeri y ifadesini yazmak istediğiniz zaman iki üzeri x eksi y olarak yazıyorsunuz ya. O zaman bunların ayrı ayrı farklarına eşittir diyebiliyoruz. Üçüncü özelliğimde ise logaritma a tabanında c yerine araya bir taban atarak logaritma d b tabanında c ve b tabanında a olarak yazabilirsiniz. Mesela logaritma üç tabanında beş ifadesi verdi. İhtiyacınız oldu diyelim ki bunu logaritma iki tabanında beş bölü logaritma iki tabanında üç diye ayrı şekillerde yazabiliyorum. Veya bu şekilde verdiyse direkt aslında bunun logaritma üç bölü beş olduğunu söyleyebilirim. Matematikte düzden gitmeyi bildiğim gibi tersten gelmek de önemlidir. Ne zaman hangisine ihtiyacım olduğunu bilemem. Kuvvetteki ifade logaritmada ne yapabilir arkadaşlar? Başa gelebilir. O da nedir mesela? Logaritma üç tabanında beşin karesi. Bakın illa kuvvet olmasına gerek yok. Şurada görmüş olduğunuz karesindeki kare logaritmanın başına gelip üçün beşinci kuvveti olarak yazılabilir. Gelelim bizim ifadesel olarak verilen şeylerimize. Logaritma e tabanında a, ben eğer size ln dersem bileceksiniz ki logaritma e tabanında bir ifadedir. Yani mesela direkt ln e denildiğinde Logaritma e tabanında e demektir. Bu da neye eşittir arkadaşlar? E, e'nin kaçıncı kuvvetidir? bir. Onu da zaten şu şekilde ifade ediyoruz. Logaritma a tabanında a her zaman bire eşittir. Neden? Normalde her sayı kendisinin birinci kuvvetine eşitti. Ln e dediğim ifadede logaritma e tabanında e olduğundan dolayı bire eşittir. Her sayının sıfırıncı kuvveti bir olacağından dolayı a'nın sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? bir. Ben zaten logaritmada ne yapıyordum? Taban tabanda kalıyordu. Şunu biraz yukarı kaydıralım ki görünsün. Taban tabanda kalıyordu. Sonuç içeri geliyordu. Sıfır da sonuca geliyordu. Bunlar birbirinin tersi olan ifadelerdi. O zaman bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bir olacağından dolayı a'nın sıfırıncı kuvveti bir olacağından dolayı sonuç sıfır olarak gösteriliyor. Diğer yazılacak olan bir ifade, eğer logaritmada herhangi bir taban verilmediyse bunun tabanının on olduğunu söyleyebilirim direktmen. Altıncı özellikle de takla attırabildiğimizi söylüyoruz. Yani logaritma a tabanında b'nin eşittir bir bölü log b tabanında a olduğunu söyleyebilirim. Burada yedinci özellikte ise a üzeri log a tabanında x'in x'e eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunun da sebebi arkadaşlar a ve x'i yer değiştirebiliyorsunuz. O zaman x tabanında logaritma a üzeri a yazılabiliyor. Bu ifade zaten bire eşit olacağı için x üzeri birden direkt x sonucuna gidebilirsiniz. Ln dediğimiz ifadede zaten aynı zamanda log e tabanında x demek değil miydi? Gene burada e ve x'i yer değiştirdiğiniz zaman x üzeri logaritma e tabanında e'den x sonucuna gidebilirsiniz. Hani farklı bir ifade verdiği zaman m üzeri logaritma a tabanında n denildiğinde de burada m ve n''i yer değiştirebiliyorsunuz. Logaritma a tabanında m olarak yazılabiliyor. Yani bu özelliğin de aslında tam olarak şuradan geldiğini belirtmemiz lazım. Bu görmüş olduğunuz bütün, bütün özelliklerle alakalı teker teker soru çözeceğiz. İlk olarak şimdi birinci özelliğin sorusuyla başlayalım. Neydi arkadaşlar? Çarpım durumundaki ifadeleri ayrı ayrı logaritmalar cinsinde yazabiliyorduk. Ayrı ayrı logaritmik olarak toplam ve fark olarak verilen ifadeleri de tek bir logaritma altında çarpım durumunda yazabilirim. Ne olur o zaman? yirmi beş bölü üç çarpı dokuz bölü beş çarpı bir bölü dört. Eksi olanı ne olarak yazıyorduk? Bölüm durumunda yazıyorduk. O zaman bu da bölü üç bölü sekiz gelir. Ben bu bölü üç bölü sekizi yukarıya ters çevirerek gönderebilir miyim? Gönderirim. O zaman yirmi beş bölü üç çarpı dokuz bölü beş çarpı bir bölü dört çarpı sekiz bölü üç olur. Buradan sadeleştirmeleri yaptığınızda üç ve üç dokuzu sadeleştirir. Bunlar beş kalır. dört ve de sekiz sadeleştirdiği zaman da logaritma on kalır. Zaten herhangi bir şey yazmadığı zaman bu ne demekti? Logaritma on tabanında demekti. on tabanında on da neye eşittir arkadaşlar? bir sonucuna eşittir.
Örnek üçte baktığınız zaman gene benzer bir ifade var. Ben bütün bu ifadeleri arada artı veya eksi olanları logaritmanın içinde çarpım ve bölüm durumunda yazabiliyordum. Logaritma yirmi yedi bölü dört çarpı yedi bölü dokuz çarpı on altı bölü üç bölü yedi bölü yirmi beş olarak yazabilirim. Bu da aynı zamanda neye eşittir arkadaşlar? Alt taraftakini ters çevirip yukarı çıkarmaya eşitti. Yani yirmi yedi bölü dört çarpı yedi bölü dokuz çarpı on altı bölü üç çarpı yirmi beş bölü yedi. yediler zaten birbirini götürdü. dokuz ve üç de yirmi yediyi götürdü. Şurada görmüş olduğunuz dört ile de on altıyı sadeleştirirseniz dört kalır. Bu ifade de neye eşittir? Logaritma yüze eşitti. Herhangi bir şey yazmaması bunun logaritma on tabanında yüz olduğu anlamına geliyordu. Sormam gereken soru da neydi? yüz onun kaçıncı kuvvetidir? Tabii ki ikinci kuvveti. Bu sorunun cevabı da iki olarak bulunur. Benzer şekilde bütün özelliklerle alakalı soru çözmeye bir dahaki videomuzda devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.